Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an sabah beş elli, ay akşam beş elli beş. Daha iki saat önce seferden gelmiştim, dedim bir sefer daha yapayım. E, bu arada tırımız yedi, yedi yüz yetmiş yedi kilometre olmuş. Yani yedi yüz yetmiş yedi kilometre yol yapmışız. Zaten kontağımız açıktı arkadaşlar. Şöyle bismillah deyip marşımıza basalım. Bunu yapmamıza gerek yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çalıştı aracımız. Tamam. Bildiğiniz gibi arkadaşlar dosyamız açık dosya. Sarı ikisi de. Bunu modifiye gelecek arkadaşlar. Modifiye için soranlara modifiye gelecek. Bu arada stoklarımız yanıyor mu? Tamam, bu taraf yanıyor. Lastiklerde sorun yok. Havasını da boşalttı. Önde sorun var mı? Şöyle geçelim aradan. Burada tamam arkadaşlar. Bu tarafta da hiç sorun yok arkadaşlar. Arka tekerleklerde de sorun yok. Tamam, o zaman tırımıza geçebiliriz. Şimdi geri geri yük almaya geleceğim. Yük alma yerine. Az bir şey kaldırma çıktı herhalde. Arkadaşlar bekleyin de geçek de. Sizin işiniz var da bizim işimiz yok mu anasını? Bak hala geliyor ya. Vuracağım dorse götüne. Kardeş bekle de geçek de. Allah Allah. Geç hadi. Geç hadi geç. Sen bekle hocam. Kardeş bekleyeceksin daha ne geliyor ya. Tövbe estağfurullah ya. Herif hala dönüyor soldan abi. Oğlum o şeyi kim yüklü lan? Aç hocam kapıyı. Yükümüzü alıp gidelim. Ne var hocam yüklerde? Bize güzel bir yük ver abi. Hadi bakalım. Su tankı. Hmm, su tankı olsun ya. Bu sefer de su tankı götürelim. Dosyayı vurmayalım.
Vay be, eskiden bunları dorsesine götürürdük. Şimdi kendi tırımız oldu. Yavaş hocam yavaş. Ana. Tam da dipte durduk. Bak, tam da şu an dipteyiz he. Ama vurmadık tabii ki. Fortif, sen oraya niye koydular Fortif? He? Ben nasıl manevra alacağım şimdi sende? Şöyle önüne vurmayak da. Oo. Oğlum bu tır buraya nasıl gidecek lan böyle ya? Hocam dorseyi vurmayak, bir daha masraf çıkartmayalım. Yok oğlum, bu dorseyi vurur lan. Ben bakayım arkadaşlar. Yok abi ya, bu dorseyi vurur ya. Baksanıza daha, daha nereye geliyor? Kardeş sizi buraya koyan adamın da tövbe estağfurullah ya. Daha gelmiyor lan. Yer yok anasını zaten. Hadi bir şuradan kurtarsa var ya. Yok abi, buradan kurtarmaz lan bu. Arkadaş ya. Uğraştığımız şeye bak ya. Mecbur çıkacağız buradan arkadaşlar. Öbür yerden geleceğiz. Hocam yavaş. Hadi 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 hadi. Bu sefer kurtaracak mı? Düştüğümüz hale bak ya. Şu kurtarsa sorun olmayacak da. Dorse kurtarmıyor anasını ya. Kaldık burada da ya. Allah'ım yarabbim ya. Bunların burada ne işi var kardeşim? Al git bunları ya. Abi yine kurtarmıyor ki. Yine aynısı oldu ya. Dorsenin teli kopacak diye korkuyorum ya. Al anasını ya. Kardeşim bu buraya koyulur mu ya? Hafiften sürttük zaten anasını satayım ya. Şimdi daha videoya baş... Daha... Kardeşim sizin ben şirketinize tüküreyim ya. Yavaş. Yavaş. Ya yok böyle bir şirket ya. Allah'ım yarabbim ya. Fotoğrafı bir daha vurmayak da şimdi. Kurtarıyor daha o taraf. Fortif neredesin ya? Götün gözükmüyor.
Allah'ım yarabbim. Bunlar var ya. Yavaş hocam, yavaş. Yavaş, sakin. Sakin. Çık kaldırma, kaldırımdan bir şey olmaz. Tamam, çok fazla çıkma kaldırıma. Kal böyle ya. Daha ne gerek var anasını. Tövbe estağfurullah. Ne videoya başlamadık.
Yola koyulun.
Direkt buradan kaçak zaten tırın havası var. Basıp gidek buradan ya. Tövbe estağfurullah ya. Kardeş bu nedir ya? Böyle sıkıntılı yer olur mu ya? Oğlum şunu kim yıktı lan? Onu vallahi ben yıkmadım arkadaşlar. Geç hadi geç. Acelem var sanki, geç. Herkes bir aceleli.
Sağa dönün. Sağa dönün. Sağa dönün.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğe duracağım burada. Burada bir yerde lokanta vardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada ben bir karnımı doyurayım güzelce yine. Bu arada iki dakika Necmi Usta'ya geldim. Tır yaptırdım. Biliyorsunuz çıkarken bir hasar almıştık. Lokantamıza da geldik hocam. Şöyle ben bir tırı koyayım. İnşallah burada tıra bir şey demezler. Hatta birazcık da şurada durayım şöyle yine. Ben gideyim bir yemeği yemeyeyim arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Tamam sorun yok ya. Vereceğiz Allah. Bizim çocuk yemek yemiş. Yesin veririz abi, sıkıntı yok. Zaten çocuklar için çalışıyoruz. İstediği kadar yesin kardeş. Yavaş. Oğlum burada ne var? Tümsek mümsek mi var la? Kaldırıma çıktım alt tarafı ya. Bastır abi, zaten yeşilleniyor. Hadi hadi. Dura dura bir hal olduk zaten, patron kızacak. Doğru, bu işin patronu biziz ama yükün patronu değiliz arkadaşlar. Yorulduk bu hoca. Saat altıda mı ne geldim? Yok. dörtte mi ne geldim seferden? Dedim evde canım sıkıldı. Dedim alayım tırımı çıkayım yola. Hem güzel güzel yol, yol yaparım dedim. Arkadaşlarla gezeriz falan diye. Herkes de yolda bizim arkadaşlar da ya. Biri Ukrayna, biri Urfa, Türk, biri Türkiye'ye gitmiş. Gelecekmiş Türkiye'de. Biz de gideceğiz ya Türkiye'ye, ne zaman bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi Türkiye için D L C falan gerekiyor. O yüzden İtalya'da takılıyoruz. İtalya'da gidip geliyoruz arkadaşlar. Böyle git gel git gel. Zaten yorulduğumuz zaman hemen evimiz İtalya'da. Gidiyoruz geliyoruz gidiyoruz geliyoruz dinleniyoruz. Sıkılıyoruz sonra bir daha gidip geliyoruz. Gidip gel gidip geliyoruz gidip geliyoruz. Yani yollar böyle geçiyor işte arkadaşlar. Hocam sola geçersin de. Hayatımı kaydırırsın ha. Buradan döner mi hocam? Döner. Scania farkıyla döner. Bizim arkadaş da hastalanmış. Geçmiş olsun. Ayağını kırmış. Dedi benim Scania'yla yola gider misin dedi. Onda da Scania var. Dedim abi giderdim de yoldayım dedim. Artık geri dönüşte bakacağız. Arkadaşın işini yapacağız. Çünkü yolda kalmış arkadaş. Mal bekliyor falan dedi. Şimdi gider geri, geri dönüşte onu alırım. Nasipse. Arkadaşı da buradan geçmiş olsun. Merdivenlere çıkarken bacağını kırmış çocuk ya. Üzüldüm vallahi.
Yola devam ki. Bir tane daha Scania alacağım arkadaşlar. Şirkete. Aynı bu Scania'da alacağım şirkete. Sonra kendi tırımızı falan şu an değiştirmeyeceğim zaten. Şu an kendi tırımızı falan değiştiresim yok. Ama şirkete bir tane daha Scania alacağım. Bunu da duyurusunu vereyim size. Baba bas ki. Az önce yüz elliye çıktık. Bu arada arkadaşlar videoyu durdurma sebebim, e, kaza yapmak sebebim değil. Size şöyle hasarı falan göstereyim. Hasarlar sıfır. Sadece video uzun olmasın diye şey yapıyorum. Arada bir durduruyorum. Oğlum oyunda F P S düştü lan. Geçmiş olsun hocam. Ne oldu lan? Kaza mı yaptın? Aman millete deli. Adamın götünden gidiyor. Geç sola kardeşim, bas git ya. Adamın götünde ne gidiyorsun ya? Bu abi basamıyor herhalde gaza. Tır bastı gitti lan. Tüh. Hadi Scania bas gaza oğlum. Sana boşuna R dört yüz demiyorlar ya. L dört yüz demiyorlar sana, bas hadi aşkım. Şu L vites olsa var ya. Tam güzel olurdu da L vitesimiz yok maalesef. Kardeş sollamaya geçiyorsun da. Az sabret, saat döneceğim. Sabret. Biz nereye geldik lan?
Tövbe estağfurullah. İnşallah buradan geri yük bulabilirim İtalya'ya. Ya da arkadaşlar işini hallederim. Arkadaş işi zor ya. Çocuk hastalanmış. Ben onu bir arayayım da ona haber vereyim ben en iyisi ya. Onun tırıyla gidelim. Çocuk bir daha şey olmasın. Adam aramasın. Bir sefer Scania'dan ayrı oluruz. O da bir artık bir şey olmaz. Şöyle traktöre vurmayak sağdaki traktöre. Hocam yavaş. Yavaş. Hop, Dorse sakin ol. Şimdi kırma zamanı. Kıvır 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 kıvır. Tamam, düzle şimdi. Birazcık daha düzle. Hadi be. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoda gerçekçi gibi oynadık. E, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, ilk kanalımı yani ilk kanalım aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Onda da eğlenceli videolar atıyoruz. Hadi görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.